Tel çektim Mardin'den, bin ah çektim derinden mi derdinden mi?
Derinde. Derinden.
Babı sor suyu gibi yaş gelir gözlerimden.
Gözlerimde.
Evet. Değerli dostlar, ben Yazar Ahmet Çınarbaş, Mine Çiçek Hanımefendi'nin mekanındayız. Bugün farklı bir Mardin hikayeleri mi diyelim, etkinliği mi diyelim? Hessıd Merene.
Yılda bir olan etkinlik, bir hafta.
Yılda bir olan.
Sebbetül Batari diyorlardı. Tembeller haftası.
Tam benlik bir hafta.
<laughs> Tembeller haftası diyorlardı.
Hangi haftaya denk geliyor?
Bir hafta ilkbaharın girişinde Hristiyanların daha doğrusu o bayramları, ilk bayramlarına denk geliyor.
Geçirdik yani. Tembeller haftası, ilkbaharın ilk haftası. Çok da güzel bir şey ya. İlkbaharda o tembellik vallahi yakışmıyor bize. Tabii yakışmadığı için ne yapıyorduk? Kafal Kal'a, Farkıl Vali, Kam'ur.
Emirgan. Hafta başında başlıyorlardı. Mesela çarşamba günü çamaşır yıkamıyorlardı. Bu hafta çamaşır yıkamayın derlerdi. Ne bileyim, cuma günü şey yaparlardı, sucuk. Sucuk yakın evde yılanlar gelmesin diye.
Nasıl bir sucuk?
Öyle bir inanış vardı.
Sucuk.
Evde yapılan et sucuğu var ya, onu evde pişirin, yakın, kokusu çıksın, eve yılan gelmezmiş.
Ha tamam. Evet.
Öyle bir inanış vardı. Cuma günü o öyle yapılırdı. Bütün çamaşırlarınızı, yataklarınızı, şeylerinizi, çarşaflar, yastık kılıfları bilmem neler yıkanırdı.
اليوم الخميس نغسل الحويس، نروح لبدليس، للشغل العويس، يلا سلامي ميقايل أين ناكل حميس؟
Hasanna havis. Nakizi hamis. Fi Betlis.
<laughs> Hadi bakalım. Bize de bayram olsun ya.
Haftası. Haftasıydı. Sebbetül Batari.
Bize de bayram olsun.
Ha, hafta yani.
İşte çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, yani bir hafta boyunca etkinlikler devam ediyordu.
Evet.
Yemekler, çörekler, börekler.
Evet. Pazar günü herkes sabah bir gün öncesinden hazırlıklar yapılır. Dolmalar yapılır, çiğ köfteler, bello, <laughs> yumurtalı, evet, mercimekli köfte, börekler falan yapılırdı.
Ya sütler, maydanozlu falan, yumurtalı.
Ondan sonra herkes yüklenir gidilirdi.
Nasıl börekler? Hemen geçiştiriyorsun abla ya öyle.
Börek, yani herkes istediği bir şey yapardı.
Ya ıspanaklı, patatesli, etli.
Ya o dönemlerde öyle fazla yoktu, hayır.
Malamne aleyye.
Sacın üstünde şey dedikleri, şamburek dedikleri, evet, evet sacın üstünde yapılırdı. O da kıymalı olurdu.
Evet.
O yapılırdı genellikle.
Bello, bilegen bello, yumurtalı.
Bello yapılırdı. Aynen. <laughs> Dolma.
En sevdiğin neydi senin abla orada? Yemeklerden.
Yemeklerde ben çiğ köfteyi çok severim. Hala da evet acı.
Acı. Abla o tarku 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 nasıl sabır vardı ya?
Annem çok güzel yapardı. Ve ben çok güzel döverdim. Vallahi şimdi tokmak taş olsa çok güzel et döverim.
Getireyim sana bir tane.
Vallahi getirsen yaparım.
Var bende.
Yaparım.
Var var bir tane var bende.
Tamam.
Taşı var ama tokmağı bulunur herhalde.
Tokmak bulunur.
Evet.
Yaptırılır tokmak.
Peki etkinliklerde eğlenceler yani halay olabilir, bir ya çocuk oyunları olabilir, büyüklerin de oynadığı oyunlar olabilir.
Genellikle işte çocuklar o hani şille dedikleri oyunu oynarlardı böyle.
İyi.
Çelik çomak dediğimiz altı taş oynarlardı veya yakan top oynarlardı.
Ne o işte. Evet. Ya siter.
Büyükler voleybol oynardı. Ondan sonra yemek saati de herkes oturur. Ne şeyde ne varsa, sofrada ne varsa herkes açar.
Sofrada.
Sofraya oturulur, yemek yenir. Ondan sonra çay sefası gelirdi.
Evet, şimdi bizim Kamor diye tabir ettiğimiz o zamanlarda şu anda Millet Bahçesi diye lanse edilen ama Millet Bahçesi olduktan sonra insanların da pek uğrayamadığı bir alan oldu.
Evet. Maalesef.
Acaba bizim o özlediğimiz alan mı gitti yoksa biz gitmekten mi vazgeçtik?
Şimdi bazı şeyler maddiyata dökülünce insanları geri çekiyor.
Evet.
Önceden öyle maddiyat falan yoktu. Giriş ücreti yoktu bilmem. Her şey doğaldı, organikti.
Bedava değil mi şu anda?
Yok.
Öyle mi?
Yok. İnsanlar mutluydu.
Ablam ya. Gerçekten mutluydu.
Doğal yaşadıkları için mutluydu.
Evet. Şimdi son güne gelelim. Hessıd Merene'nin son günü. En son günde farklı olan neydi mesela?
Son günde işte etkinlik, o piknik etkinliği, eğlenceler yapılırdı. Ne bileyim teyplerini falan götürürlerdi, açarlardı. Ondan sonra başlarlardı. Rihani'den başlarlardı. Aylili Hinne'ye. Dalal dalal ondan sonra o türküler söylenirdi. Herkes böyle bir halka oluşturur, toplanırdı, eğlenirlerdi.
Toplanıyordu. Evet. Evet.
O gün akşama kadar, ondan sonra kapanış yapılırdı akşam. Herkes evine gider. Ertesi gün herkes işine gücüne devam ederdi.
Ya bir özlem, bir hasret, bir burukluk kalıyordu değil mi seneye buluşuncaya kadar?
Tabii. Evet, evet, aynen.
Ablam.
Bir de eskiden büyükler haftada bir gün bir büyük evinde toplanır.
Orada.
Televizyon yoktu. Bir büyük evinde toplanır ve Binbir Gece masalları anlatılırdı.
Ya siter.
Belli bir yere kadar anlatılır, gerisi haftaya derlerdi.
Yo.
Öbür eve gittikleri zaman oradan devam edilirdi.
Ha her kısmı bir evde.
Evet, her kısmı bir evde. Ben çocuktum, çok iyi hatırlıyorum. Hiç unutmadım.
Siz yine şanslısınız ya.
Evet, hiç unutmadım.
Hey, hikayeler hep bizim evde anlatılırdı. Ne kuru yemiş kalıyordu, ne kuru üzüm kalıyordu.
Aynen.
Portakalın en güzeli, elmanın en güzeli de onlaraydı.
Portakal, elma, portakal, pestil, ceviz, cevizli sucuk dediğimiz onlar, narlar, evet.
Anlatanaydı ama ha. Anlatan şanslıydı ama. En güzeli ona giderdi.
Ortaya bir sini konurdu.
Ey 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 ey.
Ondan sonra ne varsa Ne varsa onun içine konur ve herkes yemek orada yerdi.
Aa. Rahat, fethet. Geçti.
Keşke geçmeseydi. O günleri çok arıyoruz. De bizim jenerasyondan sonra farklı bir jenerasyon, nesil ama Allah yardımcıları olsun.
Nesil. Farklı nesil. Aynek ala caretna ya ayuni.
Ya ayuni.
Vallahi aynek aleyna dahilallah.
La haylallah.
Değerli dostlar, bir başka programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
<laughs>